Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Grande. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa görüyorum. Gayet hoş, güzel. Ee, yalnız başımayım yine bugün.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Bugün de tek başıma video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buraya tıklıyoruz. Bir dakika, öğretici neredeydi? Neyse bir dakika. Şuraya ilk önce bir masamızı koyalım. E, bilgisayar için bir masa gerekiyor değil mi? Şimdi. Evet. Bunu yeniden düzenle ya. Bir dakika. Hareket et. Tamam. Ama ben bunu nasıl döndüreceğim? Bir dakika ya. Dönmüyor, bir dakika arkadaşlar. O zaman ben de şuraya koyarım. Bir dakika. Şöyle. Burası iyidir ya. Şimdi benden ne istiyorsun?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim bana. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
<laughs> Benden ne istiyorsun? Şimdi sandalyelere bir bakalım. Tamam, sandalyelerde de bu var. Ama ben şimdi seni nasıl döndüreceğim ki böyle? Şöyle bunun içine girelim. Şöyle duralım. Alanımız çok küçük. Ben böyle mi oturacağım? Bir dakika ya. Şöyle. Oldu. Tamam. Döndürdük sandalyemizi. Büyük küçüklüklerle döndürdük. Şimdi ilk önce bize ne lazım? Tamam, işlemcimiz var da kasa lazım ilk önce. İlk önce bir bize kasa lazım. Aynen. İlk önce bir kasa lazım içini doldurabilmemiz için. Tamam. Şimdi önce bir, bir de bir tane monitör lazım. Monitörü de şöyle koyuyorum. Klavyemizi de koyalım. En son içini doldururuz zaten bilgisayarın. Şimdi a doğru bir dakika. Mouse'umuzu da koyalım şöyle. Bir şey ben bunun içini doldurmadım. Sen nasıl buraya geldin oyun oyna? Neyse ilk önce bir işlemciyi bir yerleştirelim. Bir dakika, anakartı yerleştirmeden işlemciyi yerleştirmeye çalışmadım. Bunu bir geçelim. Bunu ben şimdi nereye koyacağım?
Ama bir şey ben heh, anakartı koymam lazım ilk önce. Tamam. Anakartı koyduk. Şimdi işlemciye geçelim. İşlemciyi koyalım. Bir şey diyeceğim. Heh. Şimdi işlemciyi de koyalım. Sonra fanlarımız yok. Tamam. İşlemciyi koyduk. Soğutucu var. Şimdi bunlardan hiçbiri yok mu? E bu bilgisayar nasıl çalışıyor? Tamam da bir şey diyeceğim. Bizim burada hiçbir şeyimiz yoksa sadece işlemciyle anakartla çalışmaz ki bilgisayar. Şimdi o zaman şey yapalım. Ee, bir şey yapalım. Buradan satın alalım artık, yapabileceğimiz bir şey yok. Neredeydi? Ha, mağazaya ışınlanalım ilk önce. Bir donanım mağazası. Mobilyaya değil. Tamam, donanım mağazasına geldik. Bir dakika, şuradan şurayı bir kapatayım. Burayı nasıl kapatacağım? Donanım mağazasına ışınlan. Bunu nasıl kapatacağımı bulamadım. Ha. Şimdi bize ne lazım? Bize bir ekran kartı lazım. Anakartı taktık. Ekran kartı lazım. İşlemciyi de taktık. Soğutucu da lazım bize. Şimdi soğutucu, o bunlar niye bu kadar şey? Abi bunu mu alabiliyoruz? Bu çok büyük değil mi? Kas Abi bir şey diyeceğim, bizim ücretimiz de yok. Ha, varmış paramız. Tamam, bunu alalım. Tamam. Şimdi ben ne alacağım başka? Tamam bak, bunu aldık. Ee, şimdi ne alalım? Bir şey alacağız. Oğlum ekran bu, bu ne? Bir şey diyeceğim, bir dakika, ben bunu çözemedim. Bunun ne olduğunu çözemedim. Bu ne? İşlemci soğutucusu herhalde. Şurada da bunlar anakartlar. Uf, bilim kurgu paket. Mis. Şurada fanlar var. Tamam. Burada işlemci var. Burada e, şey var. Güç kaynağı var. Tamam, güç kaynağı da alalım bir tane. Ha, ekran kartları burada. Tamam. Ekran kartları burada. Tamamdır. Ekran kartlarını da aldık. RAM'leri, evet. RAM. RAM'leri de alalım. Bir tane de RAM alalım. Tamamdır. Şimdi gidelim ya. Işınlanalım şeye. Arazimize. Şimdi ne yapacağız? İlk önce bir şey parçalara girelim. Bizim neyimiz yok. Bir dakika, şunu düzenleyelim. İlk önce bir şunu takalım.
Ondan sonra RAM'leri takalım. Ekran kartını taktık bu arada az önce. Şöyle RAM'leri de tak, RAM'i de taktık. Bir tane RAM'imiz vardı herhalde. E burada bir tane daha var. Ben bir tane aldım. Bunu satsam. Aa, oyunu bug'a soktuk. Şurada fan almamışız. Bu nasıl soğutucu iş? O bir kasaya nasıl sığdı bir kere? Şöyle bunu da seçelim. Biz fan da almamışız. Fan almamız lazım. Tamamdır. Şimdi. Evet, kapatabilir miyiz hocam? Tamamdır. Şimdi kasanın içini uf-, ufak da olsak birazcık düzelttik. Yani idare eder bir şekilde. Şimdi klavyemiz var. Tamam, klavyeye falan hiç gerek yok. Onları hiç şu anda masraf yapamayız. Çünkü çok fazla parayla başlamadık şu anda. Ha, üç seviyeyiz. Şunu ilerletebil-, yani on seviyeye kadar idare eder. Şimdi fan alalım. Fanlar kaç seviye? Tamam. Şu fanı alak mesela. Bundan bir tane al. Bir tane de fan alak. Dur, bir tane daha alalım. Bir tane daha fan aldık. Şimdi geri dönelim. Şunları fanlarını takalım. Ben şimdi illa takmak zorunda mıyım? Dört tane. Yoksa şey mi? Bir tane de şuraya girişe takalım. Şu anda kayıp bileşen diyorum, yok. Tamamdır, çok iyi. Evet. Şu mobilya mağazasına da bir bakalım arkadaşlar. Mobilya mağazasında ne var? Tamam, sandalye var. Bak şuna kadar gelmemiz lazım. Ama o bilim kurgu pa- paketinde. En azından şuraya kadar falan gelsek çok iyi olur ya. Bunun part ikisi gelir bu arada. Harbiden ben çok beğendim. Lan Riot Games'in şey değil mi? Logosu. Ama birazcık düzeltme yapmışlar içine. Tamamdır. Sandalye seviyesi sekiz, yedi, altı, beş, beş seviye. Tamamdır. Şu anlık sandalyemiz de iyi arkadaşlar. Masalara bir bakalım. Bu yataklar ne alaka? Oo, çok güzeller ya. Şunlardan olmalarını isterdim. Harbiden çok güzeller.
Bu ne? Portreye gerek var mı? Yok bence. Şimdi ee, bize ne lazım? Şu YouTube olayı ne? sekiz seviye, sekiz seviyeye gelince içerik oluşturucuları kiralayabiliyoruz. Tamam. Olay çok iyi. Muhabbeti beğendim. Muhabbeti iyi de. Şimdi bir dakika. Tamam, bunlara hiç gerek yok şu anda. Bizim için e, paramızı yükseltebilmek için bir şey lazım. Mobilya mağazasına bir tane masa almaya geldik. Bu da iki seviye olsun bunda her şeyi bence. Satın alalım şunu. Buna da iki seviye koltuk mu alsak? Evet, bunu da iki seviye koltuk alalım. Tamam. Ödemesini de yaptık. Şimdi burası bu kadardı. Bir de donanım mağazasına bir gidelim. Ha, paramızı aldık buradaki. Donanım mağazasına gidelim. Donanım mağazasından da her şeyin iki seviye olanını alalım. Şimdi bir seviye. İki seviyeden iki tane alacağım. Şeyde yok çünkü kulaklık. Neydi onun ismi? Eklememiştik diğer masaya. Şimdi buraya da bir tane daha kulaklık alalım. Tamamdır. Şimdi klavye olarak. Ha, bunlar ileri seviye. Biz daha buralardayız. Tamam. Biz de aşağılarda gezeriz. Sorun yok. Bir tane de bundan aldım. Mouse. Mouse olarak da şunu alalım. üç seviye. Şey, fare mouse'un seviyesi üç. Sev-, seviye e, dört olarak da şey yaptık. Yani neyse, her neyse artık. Şimdi şu anlık onu alabiliyoruz. Bence bundan da iki tane alalım. Yani bundan da iki tane alalım. Bundan da iki tane aldık arkadaşlar. Şimdi sıra geldi monitöre. Baş belası bir şey. Bundan alalım bir tane. İnce monitöre geçme vakti geldi. Tüplü monitör olmaz arkadaşlar yani. O kadar bir yer yapıyoruz. Tüplü monitör yakışmaz. Şimdi böyle bunu alalım. Bir tane ekran kartı aldık. O tamamdır. Bu kasayı alalım şimdi. Kasa olarak da bir tane bundan alalım. Bu arada e, şey seviyesi yüksekleri neden aldığımızı da söyleyeyim arkadaşlar, şey için. Videonun ismi daha çok kazanabiliyorsunuz. O yüzden. Şimdi bir tane de e, soğutucu aldık. İşlemci soğutucusundan. E, fandan da alalım iki tane. Üç tane aldık. Tamam, üç tane alalım.
Şimdi buraya geçelim. RAM'ler. Evet. RAM'ler olmazsa oyunlar çalışmaz. Ha, oyunlar çalışır da depolama alanı olayı var. Şimdi bir tane de RAM aldık. Evet, ekran kartı. Ekran kartı beş seviye olanından alak. Yüksek olsun. Şimdi, e, şimdi de güç kaynağı. Güç kaynağı da alalım. Bu neydi? İşlemci de bunlar. Şöyle beş seviye olan işlemci kartını da alalım. Tamamdır. Şimdi geri dönelim dükkanımıza. Şöyle. Ma bir dakika, mağaza ışından ne ya? Şimdi kafemi inşa et yaptık. Evet, biz bunu nereye sığdıracağız? Biz bunu aldık da biz bunu nereye sığdıracağız? Çok çok güzel bir soru. Şöyle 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 yapsam bıraksam olmaz. Şimdi ben bunu nasıl döndüreceğim? Tek sorunumuz bu. Tamam, seni de buraya koyalım. Seni de buraya koyalım. Senin sandalyeni şuraya şöyle. Aa, oturdu direkt. Ruh hastası. <laughs> Ben orayı daha bir şey koymadım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu şöyle koyarsak. Tamam. Şu kasayı da şöyle koyalım arkadaşlar. Klavye. Mouse. Kulaklık. Bir tane buraya. Ama sen niye olmuyorsun? Tamam, seni buraya koy o zaman. Ne oldu? Tamam. Ha, o orada oturuyor diye. Hadi kalk. Hadi bak, fazla zamanım yok. Bak, izleyiciler bekliyor. Tamam. Şimdi ilk önce bir, ha, bir dakika, ana anakartı eklemeden işlemciyi nereye koyuyorsun? Doğru değil mi? Bak şöyle atalım. Anakartı ekledik. İşlemciyi koyalım.
Ne oluyor ya? Şimdi ekran kartını da taktık. İşlemciyi takmıştık. RAM'i takalım. RAM'i taktık. Şöyle fanlar. Şuraya takalım bir tane. Ne oluyor ya? Kafayı yedi. Şimdi bunu da buraya taktık arkadaşlar. Anakartımızı takmıştık. Şimdi işlemci soğutucusunu takalım. Mantığını çözemedim. Aa, ne olmuyor lan? Bekle dur. Seni yerleştireceğim ben, sen dur. Ben şimdi bunu buna yerleştiremiyor muyum? Tamam, ben de soğutucumu takarım. Kapatırım, beni ilgilendirmez. Bunu da satarım. <sighs> Tamamdır, oldu. Güzel para, tamam. Arkadaşlar bence e, bu videoyu buraya kadar yapalım. Bir sonraki e, videomuzu da şeyde yapalım. Neydi onun ismi? Devamını getiririz. Part ikisini getiririz bunun. Eğer be- beğendiyseniz tabi. Hiçbir şey yapamadık neredeyse. Gittik işte oyunu öğrenmeye çalıştık şu anda. E, oyunu algılamaya çalıştık. Ya gayet biliyorum güzeldi. Ben sevdim oyunu. Bu, bu oyunun devamı gelir mi? Gelir yani. İlerleyen zamanlarda gelir. Ee, siz de beğendiyseniz videomu e, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, seviliyorsunuz arkadaşlar. Ekrandaki videolardan hangilerini de izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.